Yatırım programını aldık.
Yani bu yolda zaten hiçbir yağmur suyu gideri yok.
Yok, yok.
Peki onu
Şartlarımız da buraya geliyor. Orada da yavaş yavaş diyor böyle çekmesi lazım diyor.
çeki çeker diyor.
Eğer diyor önünü açarsanız
Kadar yolu yapmayı planlıyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet başkanım. Toplamda 3,5 kilometrelik bir yol.
İşgal bir şey var mı? Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba, kolay gelsin arkadaşlar. Ee, bu yağmurda bir risk oldu mu sizin için?
Yani üst kısmı evet.
Üniversiteden gelen su.
Evet aynen buradan akıyor. Aynen buradan akıyor.
Tamam, şimdi ne zaman başlıyoruz biz buranın imalatına?
Başkanım e, Ocak 15 gibi ihalemizi gerçekleştirip yani Şubat sonunda e, çalışmaya başlayıp sezon bitmeden de ha- hazırlamaya çalışacağız. Başlamadan da yaz gelmeden. Haziran ayında biter diye düşünüyoruz başkanım.
İşte Mayıs, Nisan'da yani okul okulun kapanmasına yakın başlarsak en azından esnaf etkilenmez.
Yani Ekim Kasım'da bitmemiz lazım bu iş.
Başkan. Şu binanın altını komple su basıyor.
Diyorsun.
Ki sağ olun başkanım.
Sağ ol, eyvallah. İyiyim. Ee, ana yola taşıyacağız aşağıdan.
Bir aç o zaman bayağı keser evet.
Keser bayağı bir. Ama zaten gene bu park yapılırken buraya bir e, sistem yapılır.
Buradan kurtardık suyu evlere gitmemesini.
Ya bunu yer altına alacağız değil mi? Onu söylemek istiyorum.
Evet evet.
İşte oraya da koymuşlar bir tane.
Ha, tamam.
Daha...
Ha, onunla bir sıkıntı yok. Burada çok sıkıntı olmuyor başkanım.
Hı hı.
Doğru.
Olmuyor fazla sıkıntı.
Gerekirse. Burada ortada meyil olduğu için gidiyor aşağı doğru.
Hasan abicim bakmaya geldik.
Evet.
Ee, şu yağmur suyu biliyorum orayı çözeceğiz abi.
Şurada sıkıntı zaten.
Sıkıntı yok. Geldik baktık. Nasılsın iyi misin?
İyiyiz, iyi. Siz nasılsınız?
İyiyiz Ayşe teyze ne yapalım? Geldik baktık şimdi e, yağmur suyunu çözelim diye bu yağmurda.
Ee, e, okulun suyunu döndürüverdiler oğlum beri.
Şimdi onu alacağız oradan düdene götüreceğiz.
Burada gözüküyor.
Yağmur suyu
Yağmur suyu anlamında yok.
Meyil olduğu için aşağıya
yok başkanım.
Tamam.
toplanıyor.
Daha sonra ya şu ana caddeyi bir kaldırımını, bisiklet yolunu, her şeyini güzelce yapalım.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi, iyi.
Hayırlı işler.
Allah'a çok çok şükür.
Nasıl gidiyor abi?
Çok şükür.
İyiyiz. Biz de şu yağmur suyuyla ilgili e, çalışmaya başlatacağız.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Bugün bir keşfe geldik.
Çok teşekkür ederim. Vallahi iyi etmişsiniz.
Oluyor başkanım. Aa, sonra da su oluyor başkanım burası.
Tabii doğru. Ana cadde orası.
Evet,
Buradan Karamuğla Deresi'ne kadar bağlayacağız. 1.8 kilometre.
Şimdi bu hattın yapılması lazım şu çalışmanın. Burası AVM'ler bölgesi.
Tamam.
Burası bölge trafik.
Sevgili hemşehrilerim günaydın. Bugün e, yoğun yağışlardan sonra sahada inceleme yaptık. Özellikle problem yaşanan Kötekli bölgesinde ana caddede inceleme yaptık. Yine üniversiteden Kötekli içine doğru gelen yağmur suyunu engelleyecek, onu oradan alıp yine e, Düden'e tahliye edecek bir kanalla ilgili arkadaşlarımız proje hazırlıyorlar. Yani bu durumda Kötekli'nin yağmur suyu sorunu çözülmüş olacak. Yine e, aynı bölgede Yücelen Hastanesi'nin olduğu bölgede ve e, CNS alışveriş merkezinin olduğu bölgede de yine bir problem var. Yine oradaki sorunu çözmek için yaklaşık 2 kilometrelik bir hatla e, oradaki yağmur suyunu da Karamula Deresi'ne bağlayacağız. Şu anda da Yıldıray Çeltikoğlu Caddesi'ndeyiz. Bu bölgede de e, ciddi bir su baskını yaşandı. Mezarlıktan yine Karamula Deresi'ne doğru gelen bu caddede e, yağmur suyu hatlarında kesit problemi var. O kesit problemini çözmek için en kısa zamanda projeyi hazırlayıp bu probleme de burada müdahale etmiş olacağız. Şu anda sadece Muğla merkezde değil, diğer bütün ilçelerimizde de yağmurdan sonra sorun yaşanan bölgeleri tespit ettik. İlgili kurum ve kuruluşlarla görüştükten sonra projeleri hazırlayıp belli bir plan program dahilinde yatırımlarımızı yapacağız. Vatandaşlarımızın yağmurdan etkilenmemesi için, su sel baskınlarının yaşanmaması için ve daha e, tabii ki konforlu bir kent için çalışıyoruz. Hepinize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.